Yılın ilk üç ayında, ilk çeyreğinde özellikle tekstil sektöründe E Y T'liler düştüğünde işten çıkartılan kişi sayısı tüm Türkiye'de yaklaşık yüz elli bin kişi. Ege Hazır Giyim Konfeksiyonu İhracatçıları Birliği Başkanımız Jack Eskinazi'ne göre bu rakam, bu rakam yaklaşık beş yüz binleri bulacak. Şimdi tekstil sektörü ve hazır giyim sektörü önemli çünkü, e, hem ihracata kilo bazında katkısı çok yüksek hem de kadın çalışan sayısı çok yüksek. Dolayısıyla, e, Türkiye'de, e, en önemli istihdam yaratan sektörlerin başında geliyor. Fakat son dönemde yapılan bir yanlışa da buradan vurgulamak istiyorum. Biliyorsunuz pamuk, iplik ve kumaşa, ham kumaşa ayrıca bir vergi getirildi. Yani dahilide işlem belgesi olmayan Türkiye'de üreticilere yüzde on daha bir vergi artışı geldi. Bunun da özellikle hazır giyim sektöründe yine Türkiye'de bir zam yapılacağı ve satış fiyatlarını etkileyeceğini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yani biz fiyatların yükselmesiyle yükselmesini sadece vergi politikalarıyla ve vergiyle düzenleyemeyeceğimizi buradan ben tekrar belirtmek istiyorum.